Bağımsızlıktan yoksun bir ulus, uygar insanlık karşısında uşak olmaktan kurtulamaz. Bilelim ki milli benliğini bilmeyen milletler başka milletlerin avıdır.
Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yalnız bir şeye ihtiyacımız vardır: çalışkan olmak.
Cehalet yenilmesi gereken en büyük düşmandır.
Dünyada ve dünya milletleri arasında sükûn, huzur ve iyi geçim olmazsa bir millet kendisi için ne yaparsa yapsın huzurdan mahrumdur.
Bir milletin ahlak değeri o milletin yükselmesini sağlar. Bir millet zenginliğiyle değil, ahlak değeriyle ölçülür.
Medeniyetin esası, ilerlemesi ve kuvvetin temeli aile hayatındadır. Bu hayattaki fenalık mutlaka toplumsal, ekonomik ve politik beceriksizliği doğurur.
Bir milletin medeniyetini ölçmek istiyor musunuz? Kadınlara nasıl muamele edildiğine bakınız.
Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.
Eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin.
Ben manevi miras olarak hiçbir nassı katı, hiçbir dogma, hiçbir donmuş ve kalıplaşmış kural bırakmıyorum. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel eksen üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar.
Çalışmak demek boşuna yorulmak, terlemek değildir. Zamanın gereklerine göre bilim ve teknik ve her türlü uygar buluşlardan azami derecede istifade etmek zorunludur.
Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir.
Bir millet eğitim ordusuna sahip olmadıkça savaş meydanlarında ne kadar parlak zaferler elde ederse etsin kalıcı sonuçlara ulaşamaz. Zaferlerin kalıcı sonuçlar vermesi, başarıya ulaşması ancak eğitim ordusuyla mümkündür.
Kültür, okumak, anlamak, görebilmek, görebildiğinden anlam çıkarmak, ders almak, düşünmek ve zekayı geliştirmektir.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu sonsuza kadar yaşatacak olan sizlersiniz.
Gençliği yetiştiriniz. Onlara ilim ve irfanın müsbet fikirlerini veriniz. Geleceğin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız.
Asıl uğraşmaya mecbur olduğumuz şey, yüksek kültürde ve fazilette dünya birinciliğini tutmaktır. Kültür zeminle orantılıdır.
Spor ahlaktır. Türk gençliği sağlıklı yetişip spor yaparsa ulusumuzun geleceği güvence altındadır.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Tam bağımsızlık denildiği zaman doğal, askeri, siyasi, mali ve kültürel olmak üzere her alanda tam bağımsızlık anlaşılır.
Milletimiz her güçlük ve zorluk karşısında durmadan ilerlemekte ve yükselmektedir. Büyük Türk milletinin bu yoldaki hızını her vasıtayla artırmaya çalışmak bizim hepimizin en kutlu vazifemizdir.
Ne mutlu Türk'üm diyene.